Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. İş yerindeki mutfağımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çıtır kabak tatlısı yapacağım. Kabaklarımızı soyduk. Tatlı yapmak için, kabak tatlısı yapmak için sert kabak lazım arkadaşlar. Şöyle soyduk. 4-5 kilo kadar kabağımız var bizim burada. Burada da kireç suyumuz var. Durulacak iyice bu. Kabaklarımızı doğradıktan sonra kireç suyuna yatıracağız. Şöyle yarım saat, bir saat kadar duracak. Ondan sonra reçelini tatlısını yapacağız. Şimdi arkadaşlar kabağımızı böyle irili irili doğradık. Güzelce yıkadım. Şurada da kireç suyumuz vardı. Bu kireç suyunda nasıl yapacaksınız? Kireç alacaksınız, böyle hazır sönmüş kireç alacaksınız. Bol su dökeceğiniz üstüne. O bekleyecek, berraklaşacak. Kireç suyu öyle olacak. Şimdi bunun üstüne dök Zehra onu. Kireç suyumuzu döküyoruz arkadaşlar. Şöyle yarım saat, bir saat kadar duracak. Çıtır olması için. Kireç suyunun hiç zararı yok arkadaşlar. Tamam, şöyle şimdi kireç kaymağı derler buna. Şurada yarım saat, bir saat kadar dursun. Büyükçe bir kabağımız vardı bizim. Böyle yarısından fazlasını tatlı yapacağız. Birazını da reçel yapacağız. Şimdi Zehra da doğruyor. Böyle kolay gelsin Zehracığım. Bunları da arkadaşlar yarın yapacağım artık. Onu da kireç suyuna yatıracağız. Bugün olmaz, geç oldu artık. Çünkü öğlen sonu oldu. Misafirlerimiz var akşama iftara. Kabak tatlısı istemişler. Yemeklerimizi yapıyoruz. Şimdi dediğim gibi biraz beklesin bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kabağımızı 5 kere yıkadık güzelce. Hiç kireç falan kalmadı. Kireç tadı da yok. Şimdi üzerine şekerini koyacağız. Dök Zehra şekerini yavaş yavaş. Arkadaşlar ben tarifini sizlere 1 kilo olarak yazacağım açıklama bölümüne. Burada biz çok yaptığımız için şimdi. Dök daha dök. Şöyle şurayı da dök.
Yeter herhalde. Tamam. Şimdi altını açacağım arkadaşlar. Böyle kısık ateşte şekeri erisin. Ondan sonra normal ateşe çevireceğim. Şöyle arkadaşlar bakın. Şekeri erimeye başladı. Su salmaya başladı kendi. Daha şeker eriyecek tamamen. Fazla karıştırmıyoruz bunu arkadaşlar. Benim burada 5 kilo kadar kabağım vardı arkadaşlar. Hemen hemen 4 kilo şeker. Şekerini siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tatlı veya tatsız seviyorsanız arkadaşlar. Şöyle kabağımız pişti arkadaşlar. Şöyle köpüklerini alalım. Kaynadıkça köpük yaptı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle rengi değişecek, şeffaflaşacak. O zaman olmuştur kabağımız. Arkadaşlar bakın, kabak tatlımız pişti. Daha ılık, soğuması lazım tabi. Yumuşacık lokum gibi oldu. Şimdi bunun sunumuna gelelim. Şöyle tabağımıza koydum. Bu kabak tatlısı tabi tahinsiz, cevizsiz yenmez. Şöyle tahinimizi dökelim üstüne. Mis gibi oldu arkadaşlar. Bu şimdi durdukça güzelleşir. Çünkü kireç suyunda olduğu için durdukça dışı kıtır, içi yumuşacık olur. Cevizimizi de atalım şöyle. Evet arkadaşlar, kabak reçelimiz olmuştur. Yapıp yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımı, videomu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Atayım bunları makine.